Tekrardan merhaba. Bugünkü parçamızın ismi Büyüde Baban Sana. Grup Yorum'un e, bilinen, sevilen parçalarından birini çalışacağız bugün. E, şimdi bu parçamızın giriş kısmıydı. E, şimdi buranın akıcı haliyle çaldım. Şimdi de solfejini yapalım yavaşça. Sonra da sözlerin olduğu kısma geçelim. La notasıyla başlıyoruz. La, la, sol, la, si, do, re, si, la. La, buradaki la'yı üstten alacağız. La, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Şimdi burada tekrar başa dönüyoruz. La, la, sol, la, si, do, re, si, la. Buradan sonraki kısımda ufak bir değişiklik var. La, fa, mi, re, do dedikten sonra burada si, la, si yapacağız. Yani si'yi vuracağız. La'yı çarpıp tekrar si'ye vuracağız. Bu son kısmı tekrar e, toparlayalım. La, fa, mi, re, do, si, la, si. La, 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 la. Buradaki la'lardan ikincisini üstteki boş telden alacağız. La, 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 la. Şimdi e, devamına geçiyoruz. Orayı önce bir çalalım. Ondan sonra da e, solfejini yapalım. La, fa, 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 mi, re, do, mi, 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 re, do, si, re, re, do, si, la, la, mi, mi. İlk la'mızı ortadan aldık. La. İkinci la'mız üstten alacağız. La, la, mi, mi. Tekrar başa dönüyoruz bu kısmı. La, fa, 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 mi, re, do, mi, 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 re, do, si, re, re, do, si. Buradaki ilk la'mız üstten. La, la, la. İlki üstten, diğeri la, la. Yani la, la, la. Şimdi sözlerin olduğu kısma geçiyoruz.
Es diye başlıyoruz. Üst boş tel es. Es. Mi, do, re, mi, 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 mi. Fa, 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 sol dedik. Solü çarptık. Fa, sol, fa, mi, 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 do, re, mi. Tekrar es deyip başa dönüyoruz bu kısmı. Es, mi, do, re, mi, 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 mi. Fa, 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 sol dedik. Tekrar çarptık. Fa, sol, fa, mi, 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 do, re, mi. Ee, şimdi buradan sonrası aslında ilk kısımda çaldığımıza benziyor. Birebir neredeyse. Sadece buranın orada la ile girmiştik. Üst boş tel la demiştik. Burada da re ile gireceğiz. Re, fa, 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 mi, re, do, mi, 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 re, do, si, re, re, do, si, la, üst tel ikincisi, la, mi, mi. Tekrar re, fa, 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 mi, re, do, mi, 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 re, do, si, re, re, do, si, la, la, la deyip parçamızı bitiriyoruz. Umarım işinize yarayan bir video olur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.